Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Türkiye'deki engelli bireyler ve aileleri için devlet tarafından sağlanan desteklere nasıl ulaşılacağını konuşacağız. Bu süreçler bazen karmaşık görünebilir, biliyorum. Amacımız bu karmaşayı ortadan kaldırıp size net, anlaşılır bir yol haritası sunmak. Her şeyden önce şunu aklımızdan çıkarmayalım. Birazdan konuşacağımız tüm bu hakların temeli anayasanın ta kendisi. Yani bunlar birer lütuf ya da yardım değil, devletin anayasal olarak sağlamakla yükümlü olduğu temel güvenceler. Peki, bugünkü yol haritamızda neler var? Önce bu haklar labirentini bir tanıyalım. Sonra o labirentteki her kapıyı aşan o sihirli anahtar neymiş ona bakacağız. Ardından mali destekler ve eğitim güvencesi gibi çok önemli iki yola gireceğiz ve en sonunda da bütün bu bilgilerle nasıl harekete geçeceğimizi öğreneceğiz. Haklarınıza ulaşmaya çalışmak, çoğu zaman bir bürokrasi labirentinde yolunu kaybetmek gibi hissettirebilir, değil mi? Ama hiç merak etmeyin, bugün bu labirentten çıkmak için ihtiyacınız olan haritayı birlikte çizeceğiz.